Hangi yıl ve nerede ilk Coachella Festivali gerçekleşti? Coachella Festivali'nin başlaması. Coachella Festivali, dokuz on Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Indio şehrinde gerçekleşti. Festival, Goldenvoice şirketi tarafından düzenlendi. Festival, ilk yıl sadece iki gün sürdü ve Beck, Tool, Rage Against the Machine, Pavement, Chemical Brothers ve Underoath gibi gruplar sahne aldı. Festival, elli dolarlık bilet fiyatları ve aşırı sıcak hava koşulları nedeniyle ilk yıl finansal olarak başarılı olamadı. Coachella Festivali, iki bin yılında düzenlenmedi. Ancak iki bin bir yılında tekrar düzenlendi ve bu kez bir günlük bir festival olarak gerçekleşti. Festival, yüz dolarlık bilet fiyatları ve daha uygun hava koşulları nedeniyle bu yıl finansal olarak başarılı oldu. iki bin iki yılından itibaren Coachella Festivali, her yıl iki günlük bir festival olarak düzenlenmeye başlandı. Festival, her yıl daha fazla katılımcı ve daha yüksek bilet fiyatlarıyla büyümeye devam etti. Coachella Festivali, günümüzde dünyanın en büyük ve en popüler müzik festivallerinden biri haline geldi. Festival, her yıl dünyanın dört bir yanından gelen milyonlarca müzikseveri ağırlıyor. Coachella Festivali, rock, pop, indie, elektronik müzik, hip hop ve diğer müzik türlerinden gruplara ve sanatçılara ev sahipliği yapıyor. Festival, moda ve sanat alanında da önemli bir yere sahip. Festivalde moda şovları, sanat sergileri ve diğer kültürel etkinlikler düzenleniyor. Coachella Festivali, birçok filme ve kitaba ilham kaynağı olmuştur.